Herkese merhabalar arkadaşlar. Yardımcı Öğretmen kanalında yepyeni bir yazılı videosu ile yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda arkadaşlar 6. sınıflar 1. dönem 1. Türkçe yazılısı hazırlık videosu çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve arkadaşlar videomuza like atarak bize destek olmayı unutmayın. Daha çok kişiye videonun ulaşması için lütfen videomuza like atın arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Yaşlı adam kulübesinin önünde torunuyla oturmuş, az ötede birbiriyle boğuşup duran iki köpeği izliyorlardı. Köpeklerden biri beyaz, biri siyahtı. 12 yaşındaki çocuk kendini bildi bileli o köpekler dedesinin kulübesi önünde boğuşup duruyorlardı. Dedesinin sürekli göz önünde tuttuğu, yanından ayırmadığı iki iri köpekti. Çocuk kulübeyi korumak için bir köpek yeterliyken niye iki köpek olduğunu, hem niye renklerinin siyah ve beyaz olduğunu anlamak istiyordu artık. O merakla sordu dedesine. Yaşlı adam bilgece bir gülümsemeyle torunun sırtını sıvazladı. Onlar dedi, benim için iki simgedir evlat. Neyin simgesi diye sordu çocuk. İyilik ile kötülüğün simgesi. Aynen şu gördüğün köpekler gibi iyilik ve kötülük de içimizde mücadele eder durur. Onları seyrettikçe ben bunu düşünürüm. Onun için yanımda tutarım bunları. Çocuk sözün burasında mücadele varsa kazananı da olmalı diye düşündü ve sorulara bir yenisini ekledi. Peki sence hangisi kazanır bu mücadeleyi? Bilge adam derin bir gülümsemeyle baktı ve torununa, hangisi mi evlat? Ben hangisini daha iyi beslersem o kazanır demiş. Evet arkadaşlar. Şimdi bu metinle ilgili sorularımızı cevaplayalım. Çocuk dedesiyle nerede oturmuş ve neyi seyrediyor? Arkadaşlar kulübenin önünde oturmuş birbirleriyle boğuşup duran iki köpeği izliyorlar. Kulübenin önünde oturmuşlar. Birbiriyle boğuşan iki köpeği izliyorlar. İki köpeği izliyorlar. Metinde geçen köpekler neyi simgeliyor? İyiliği ve kötülüğü simgeliyordu arkadaşlar. Söylemişti orada dedesi. İyiliği ve kötülüğü Simgeliyor. Yaşlı adama göre mücadeleyi köpeklerden hangisi kazanacaktır? Ne diyor burada arkadaşlar dedesi? Hangisi beslenirse o kazanacaktır diyor. Evet. Hangisi daha iyi beslenirse o kazanacaktır. Yukarıdaki metne bir başlık koymak isteseydiniz hangi başlık koyardınız? Üste boş bırakılan yere yazınız. Arkadaşlar bu soru size ait. Yani bu kısma hikayeyi okuduktan sonra uygun olduğunu düşündüğünüz başlığı koyacaksınız. Yani ne anlatılıyor burada diye sorup buraya yazabilirsiniz. Yukarıdaki metnin içinde kullanılan iki deyim bulup yazınız demiş arkadaşlar. Burada iki tane deyim vardı. Neydi onlardan bir tanesi? Bir tanesi arkadaşlar sırtını sıvazlamaktı. Peki sırtını sıvazlamak ne demek arkadaşlar? Sırtını sıvazlamak birini desteklediğini göstermek için yapılır. Evet, birisini desteklediğini göstermek için ne yaparsın? Sırtını sıvazlarsın. Sana güveniyorum demek için. Bir de mesela göz önünde tutmak. Evet, göz önünde tutmaksa arkadaşlar ne olabilir sizce? Herhangi bir durumun nasıl bir sonuca yol açacağını hesaba katmak demek. Herhangi bir durumun nasıl bir sonuca yol açacağını hesaba katmak demek arkadaşlar. Geldik diğerine. Şimdi bunların öznel mi nesnel mi olduğunu boş bırakılan yere yazınız demiş. Gözlerindeki güzellik beni mutlu ediyor. Yani burası arkadaşlar öznel bir ifade. Şuraya öznel yazalım. Buraya nesnel yazalım. Evet. Nedir arkadaşlar bu? Özneldir. Ballıca Ortaokulu 150 öğrenci sahiptir. Bu bilgi nesnel bir bilgidir. İspatlanabilir. Benim atımın rengi beyazdır. Evet. Bu da yine hayır ben siyahtır diyemem. Çünkü bu da ispatlanabilecek bir bilgi. En güzel çiçek laledir. Bu kişisel bir düşünce. Belki başkasına göre karanfildir, güldür. Kişiye göre değişebilir bu. Evet, bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz. Evet. Aşağıdaki deyimleri açıklamalarıyla eşleştiriniz demiş. Sabrı taşmak. Bakıyorum arkadaşlar. Sabrı taşmak ne olabilir? Dayanamaz duruma gelmek. O zaman bir numara buraya gelmeliymiş. Bir numarayı kullandık.
Dilinde tüy bitmek, bu bir şeyi sürekli olarak tekrarladığımızda söylediğimiz bir sözdür, değil mi? O zaman 2 numara bir şeyi çok fazla söylemek. Bu da gitti. Ağzından bal damlamak çok güzel konuşmayı ifade eder arkadaşlar. Karnı zil çalmak çok acıktığımız zaman söylediğimiz bir deyimdir. Bu da 4 numara olacak arkadaşlar. Yüreği ağzına gelmek ise çok korkmak anlamında kullanılan bir deyimdir diyoruz. Bunları da bu şekilde eşleştirmiş olduk arkadaşlar. Gelsin yeni sorumuz. Verilen sözcüklerin zıt anlamlarını yazın demiş bize. Yaşam ne diyebiliriz arkadaşlar zıttı bunun? Ölüm. Yarar, zıttı zarar. Gelecek, geçmiş. Barış, savaş. Mükafat, yani bu ödül diyebiliriz arkadaşlar, mükafatın eş anlamlısı. Zıttı o zaman ne olur? Ceza olur. Aşağıdaki sözcüklerin eş anlamlarını yazınız demiş. Burada da cevap, yanıt, değer, kıymet veya paha, yani onun değerli olduğunu göstermek için. Birey, fert ya da kişi diyebiliriz. Fert, kişi, hikaye, öykü, fikir, düşünce. Eş anlamları da bu şekilde olmalıydı arkadaşlar. Evet, gelsin yeni sayfamız. Evet. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır? Bize mecaz olmayanı sormuş arkadaşlar. Ne diyeceğiz o zaman? Bu olayın köküne inmeden sorunları çözemezsin. Buradaki kök olayın derinliğidir. Yani burada mecazda kullanılmış. Senin soğukluğundan artık bıktık. Bu mecazdı. Senin soğukluğundan, bu da arkadaşlar bu da mecaz. Soğuk davranmak. Onun sevgisinden artık boğulmuştu. Yani burada da kişi sevgiden dolayı boğulmaz. Evet. Yani burada da bıkma anlamı söz konusu. Olgunlaşmamış meyveleri toplamaktan vazgeçtik cümlesinde arkadaşlar. Olgunlaşmamış, yani daha olgunluğa ermemiş meyveler için kullanılan bir sözdür burada. Ve bu da nedir arkadaşlar? Gerçek anlamlıdır diyebiliriz. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza videomuzu önermeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden yazılılarınızda başarılar dileriz.